16 Aralık 2016 tarihi itibariyle pistimizi açtık. Herhangi bir sıkıntı olmadan kar yağışı çok güzel seviyede şu anda. Hatta 3 yılın en iyi karı yağıyor şu anda. 3 tesisimiz de açık. Yılbaşında herhangi bir sıkıntı olmadı. Ondan hariç gelen misafirlerimize hafta sonu cumartesi pazar çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Günübirlikli misafirlerimiz de çok geliyor. Hafta içi de kayak pistini duyan, açık olduğunu duyan misafirlerimiz şu anda yoğun bir şekilde geliyor. Hafta sonu %100, hafta içi de %30, %40 seviyelerinde şu anda. Sömestr şu anda çok yoğun talep var.
Peki sezon ne kadar daha devam eder böyle size?
İnşallah böyle giderse Nisan 15'i görürüz.